Hoş geldin. Mikrofonun kapalı sanırım. Mikrofonu bir açarsak. Mikrofonun hala kapalı. Ya da ben buradan açayım istersen.
Geliyor mu sesim?
Açıldı mı? Şu an geliyor.
Evet.
Cem'cim tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk Adaş.
Ben de e, biraz önce bütün Erzurum ve Aşkale'nin bayramını e, kutladım. Senin de bayramını tebrik ederim. Buyur, söz sende kardeşim.
Ee, iyi bayramlar Adaş. Tüm Aşkale'nin, Erzurum'un, Türkiye'nin e, Şeker Bayramı'nın en içten dileklerimle kutlarım. Nice bayramlara sağlıklı, sıhhatli diyoruz. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi bayramlar tekrar herkese. Dediğim gibi e, bayramın ilk günü program yapmak istemedik. Herkes bayramlaşsın. Çünkü yoğun bir telefon trafiği ve internet üzerinden görüşmeler vardı. Ee, çok fazla bu konuda insanları sıkmak ve zorunlu hale getirmek istemedik. Bugüne aldık zaten. Kaç gün öncesinden de zaten duyuru yapmıştık. İyi oldu. Evet, şimdi bomba gibi bir yayınla karşınızdayız diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. E, diğer konuğumuz Aytaç Bey'i de ben o zaman yayın akışına eklemek istiyorum. Aytaç Bey müsait midir bilemiyorum. E, şu an herhalde o da müsait oldu. Aytaç'cığım hoş geldin. Öncelikle bayramını tebrik ederiz. E, buyur, ekran senin, söz senin. E, Aşkale'nin ve Erzurum'un ve istediğin gibi bütün e, Aşkale'nin bayramını kutlayabilirsin kardeşim.
Tabii ki öncelikle sizlerin böyle güzel programda beraber olmamıza münavık, e, Ramazan bayramımızı kutluyorum. Bütün Aşkale'nin, bütün Erzurumlu hemşehrilerimizin bayramı mübarek.